Binlerce hatta milyonlarca aboneye sahip birçok YouTuber ne kadar kaliteli içerik üretmeye çalışsa da bazen başlarını derde sokabiliyor. Hem günlük yaşantısında hem de yaptıkları içerikler yüzünden gözaltına alınan YouTuber'ları bu videoda sizler için bir araya getirdik. İşte polis tarafından gözaltına alınan 6 YouTuber. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Gelin şimdi videoya geçelim. En eski YouTuber'lardan olan oyun videolarıyla başlayıp kalitesini sürekli arttıran Orkun Işıtmak 9 milyon aboneye sahip. Gezi Parkı olayları esnasında güvenlik güçlerine küfür ettiği gerekçesiyle gözaltına alınan ve daha sonra serbest bırakılan Orkun Işıtmak'ın Gezi Parkı olaylarında çekildiği iddia edilen videoları bir zaman önce gündeme gelmiş ve tepki almıştı.
Kırma! Kırma kaskımı, kırma.
Orkun Işıtmak ise bu olaylar karşısında o zamanlar 15 veya 16 yaşlarında olduğunu ve çok pişman olduğunu dile getirmişti. YouTube'da 2 milyona yakın abonesi bulunan, genelde yurt dışında gezdiği yerleri video haline getirip yayınlayan Emre Durmuş, gittiği Venezuela'da ülkenin polisi tarafından elinden kamerası alınarak tutuklandı. Polislerin pasaport istemesi üzerine gelişen olayda Emre Durmuş'un pasaportunu unutması saatlerce polis ile uğraşmasına neden oldu.
Permiso. Passport. Not in hotel.
Gün sonunda Emre Durmuş'un turist olduğu anlaşılıp serbest bırakıldı. Emre Durmuş, Delimine'nin sahaya atlaması olayında da tutuklanmıştı. Çektiği skort videoları ile ünlenen, asıl adı Yusuf Aktaş olan Reynmen, yaptığı şarkılar ile milyonlara ulaşmayı başardı. Ela, Leyla, Derdim Olsun gibi birçok şarkısı olan Reynmen'in YouTube'da 7 milyona yakın abonesi bulunuyor. Reynmen de polisler tarafından gözaltına alınan YouTuber'lar arasında yer alıyor. Bir mekandan çıkarken muhabirin sorularına yanıt vermek istemeyen Reynmen, muhabir ile yaşadığı kargaşa sonrası gözaltına alınmış, daha sonra serbest bırakılmıştı. Reynmen tatil için gittiği Uludağ'da da kavgaya karışmış, olay sonrası jandarma tarafından gözaltına alınmıştı. Sosyal deney ve şaka videolarıyla ünlenen, YouTube'da 1 milyonu aşkın abonesi bulunan Ali Muhsin Atam, internet üzerinde uyuşturucu madde kullanımını özendirici yayın yapma gerekçesiyle gözaltına alınmış, daha sonra serbest bırakılmıştı. Ali Muhsin Atam şaka videosu çekerken de polis tarafından tutuklanmıştı.
Abi. Vallahi şaka olduğunu anlattım. Abi şaka olduğunu anlattım, yemin ederim.
Denizde altın arama, gökdelenin zirvesine tırmanma, sokakta para dağıtmak gibi eğlenceli ve aksiyon dolu videolarla tanıdığımız Delimine, gerçek adıyla Fester Abdü, polis tarafından gözaltına alınan YouTuber'lardan. 2017 yılında kurduğu Delimine kanalı ile 8 milyona yakın abonesi bulunan Fester Abdü, 14 Ağustos 2019 yılında Türkiye'de oynanan UEFA Süper Kupa final maçında sahaya atlamış, güvenlik görevlilerine kısa sürede yakalanmıştı. Bu durum ünlü YouTuber'a karşı tepkileri arttırmış ve kanalında ciddi abone düşüşlerine neden olmuştu. Delimine ve yanında bulunan, kendisi gibi ünlü olan Emre Durmuş, Cantu Özsoy ve Furkan Yaman'a da polis tarafından gözaltına alınmış ve haklarında dava açılmıştı.
Adliyeye sevk ediyor. Neden atladınız sahaya?
2021 yılının Şubat ayında görülen bu davada savcı Delimine'nin suç işlediğine dair delillerinin olduğunu belirterek hakkında 3 yıla kadar hapis cezası istedi. Mahkeme bu cezayı 1 yıl 8 aya indirip Delimine'nin 1 yıl süreyle spor müsabakalarına girmesini yasakladı. Emre Durmuş, Cantu Özsoy, Furkan Yaman ise delil yetersizliğinden dolayı beraat edildi. Vine videolarıyla tanınan Bilal Hancı, Atakan Özyurt ve Fatih Yasin bir araya gelerek kurdukları Kafalar kanalı ile daha da çok ünlendi. Birbirlerine yaptıkları kışkırtmalar, Kral Vezir videoları, Hesap Kimde gibi birçok konseptle 8 milyona yakın aboneye ulaşan Kafalar, 100 milyon TL ile bir gün geçirmek adlı videoları yüzünden başlarını derde soktu.
Merak ediyorsunuz, Ercan Havalimanı'nda Kıbrıs'ta ne işimiz var? Bu hafta sonu malum
3 YouTuber yaptıkları bu videoda yasa dışı sanal kumar sitesinin reklamını yaptıkları gerekçesiyle gözaltına alındı. 2016 yılında yayınlanan bu video yaklaşık 8 milyon kez izlendi. Yasa dışı kumar reklamı yapıldığı gerekçesiyle gözaltına alınan 3 YouTuber serbest bırakıldı ve adli para cezası uygulandı. Son olarak gizemli videolarıyla tanıdığımız 6 milyona yakın abonesi bulunan Ruhi Çenet, asılsız gözaltı haberleriyle gündeme gelmiş, Türkiye'nin en tehlikeli mahallesine girdim adlı videosuyla suçu ve suçluyu övmekten gözaltına alındığına dair haberler yapılmıştı. Ruhi Çenet yaptığı açıklamada gözaltına alınmadığını ve videoları kendisinin kaldırdığını söylemişti. Videonun sonuna geldik. Size göre bu 6 YouTuber'dan en kaliteli içerik üreten YouTuber kim? Bunu yorumlarda belirtebilir. Kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz. Ayrıca ekrandaki bağlantılara tıklayarak diğer videolarımıza gidebilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.